Kekevi Mutfağı'ndan tekrar merhaba. Bu bölümde evlerimizde unutula gelmiş veya yeni neslin pek almadığı toprak güveci yeniden gün yüzüne çıkarıp ne kadar leziz tatlar elde edilebileceğini hatırlatmak istedik. Dana eti kullandığımız için işe öncelikle iri kuşbaşı doğranmış etleri güvece koyarak başlıyoruz. Ocağın altını açıp rengi dönene kadar ara sıra karıştırdıktan sonra üzerini bir tencere kapağı ile kapatıp yarı yumuşayana kadar pişmeye bırakacağız. Türk mutfağının bu klasik yemeğinde sadece sebze doğrama gibi zevkli bir ön hazırlık olsa da geri kalan tüm işi güvecimiz yapacak ve çok lezzetli ve hafif bir yemek çıkacak ortaya. Yaz mevsiminde olduğumuz için yaz sebzelerini ayıklayıp soyup orta boy küplere doğrayıp hazırlıyoruz. Malzemelerin ölçüleri ve yazılı anlatımı için bezelye kasesinin olduğu kısma tıklayın. Tıklayamıyorsanız bilin ki izinsiz kopyalanmış bir videomuzu izliyorsunuz. Hemen kapatıp YouTube'dan orijinal videomuzu bulup izleyerek emek hırsızlarını protesto edin. Bu arada etlerimiz yarı pişmiş hale geldiler bile. Şimdi belli bir sıraya göre diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Önce çok ufak olmayan küplere doğranmış soğanlar ve domatesin bir kısmı. Daha sonra sebzelerin arasında en geç piştiği için fasulyeler. Ardından patates ve bezelyeler, isterseniz bir avuç da barbunya katabilirsiniz. Patlıcan ve çabuk piştiği için de en son kabak koyup sebzelerimizi yerleştiriyoruz. Lezzet iksiri kalan domatesleri ve arzu ettiğiniz kadar sarımsağı da üzerine serpiştirdikten sonra güvecimizde artık başka bir şey koymaya yer kalmadığını fark ediyoruz. Bu malzemelere domatesler az göründüğünden ilk anda hazırlayıp kaseye koyduğumuzdan oldukça fazla domatesi tekrar üzerine kullandık. Tuz, biraz zeytinyağı ve sulu seviyorsanız bir miktar, çok değil, su ekledikten sonra güvecin kapağı yoksa uygun bir tencere kapağı ile kapatıp önce sebzeler ısınıncaya kadar orta ateşte, sonra en kısık ateşte et ve sebzeler yumuşayıncaya kadar kapağını çok açmadan pişiriyoruz. Piştiğinde sebzeler suyunu salıp yemek biraz inmiş olacaktır. Çok karıştırmadan alttan bir et alıp bakarak yemeğin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Biz ocak üstünde pişirdik ancak güvecin güzel özelliklerinden biri siz isterseniz üzerini fırın kağıdı ve folyo ile sıkıca kapatıp fırında da pişirerek daha da lezzetli hale getirebilirsiniz yemeğinizi.
Ayrıca etsiz olarak sadece sebzelerin lezzetiyle de gayet güzel türlüler yapabileceğinizi dipnot olarak düşüp bu yemeği şiddetle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayarak bize destek olun. Yeni videolarımız inşallah artarak devam edecek. Lütfen videolarımızı kekevi.com ve YouTube kanalımızdan başka yerde izlemeyin. Emek hırsızlarının ekmeğine yağ sürmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere.